Avrupa'nın işi bitti artık muhtemelen. İki dünya savaşını yaşadı Avrupa. Bak. Milyonlarca insanı öldü. Ama tabii akılın, akıllanmadılar. Daha azdılar böyle. Daha azdılar böylece. Peki bu azgınlığın bir sınırı var mı? Yok işte muhtemelen. Yok. Alkolle başlar, tatmin edemez. Uyuşturucu, şunlar bunlar tatmin edemez. Sonra fuhuşla başlar, işte kadın açılacak, kadın erkek serbest olacak, oldu oldu, çıplak oldular, tatminsizlik böylece. Ne oldu bu sefer? Avrupa'da erkek kadın hoşlanmıyor muhtemelen. Cinsel tatminsiz, doyumsuzluk ve sapıklık başlıyor böyle. Erkek erkeğe, kadın kadına başlıyor. Tabii ne oldu Avrupa'da? Allah'ın neslini kesti muhtemelen.
Yaz mevsimi geliyor. Yani felaket de başlıyor. Şimdi bakmak da haram oluyor. Mevlam buyuruyor, mümin kullarıma söyle. Yeguddu min ebsarihim. Gözlerini sımsıkı kapasına bak. Yeguddu ebsarihim. Yani göz kapağını indirmek, kapamak Allah'ın emri bak. Farz ama. Ne zaman ne zaman farz? Haramla karşılaştığı zamanlarda. Her zaman değil. Dur.